Herkese merhabalar, hoş geldiniz. Çiçekli hırkamızı yapmıştık birinci bölümde. İkinci bölümde şimdi hırkamızın çiçeklerini yapıyoruz. Birazcık büyük olmasını istiyorsanız kalın iplerle yapın. Benim hırkam zaten biraz kalın olduğu için daha büyük durmasını istediğim için şöyle elimde olan Nako Sport Wool diye bir ipim vardı. Bunun birkaç rengi vardı elimde. Bunlardan kullandım. İpin numarası, renk numarası 5667. Şu mavi olanın. Diğerlerinin etiketleri olmadığı için renk numaralarını söyleyemiyorum ama aynı iplerden. %25'i yün olan bir ip. Ve Alize Superlana Maxi yine kalın bir ip olduğu için bundan kullandım. Renk numarası 649. Bunun da %25'i yün olan bir ip. İplerim bu şekilde. Şimdi biraz böyle kalın büyük olmasını istediğim için 7 numarayla ördüm. 7 numara tığ kullandım. Şimdi yapmaya başlayalım çiçeklerimizi. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Instagram sayfam Örgü Üretim. Herkese şimdiden kolaylıklar diliyorum. Önce sihirli halkamızı yapıyoruz. Bu şekilde bir tane zincir çektim. İçinden 6 tane sıkı ilmek yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane yaptım. Şimdi sihirli halkamı kapatıyorum. Şöyle sıkıştırdım. En son ilmeğin, şöyle ilk baştaki ilmeğin içine Battım, kaydırma yaptım ve sabitledim. Şimdi 4 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4. 4 tane zincir çektim. Doladım. Tığımın üstüne aldım, doladım. Aynı noktaya batıyorum. 1, 2, 3. Aynı noktaya 10 defa batıyorum. 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10 defa battım. Şöyle ilmekleri çıkartıyorum. En son ilmeğe kadar çıkarttım. En son ilmeği ikisini birlikte aldım. Şimdi 3 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3. 3 zincir çektim. Bu ilmekleri çıkardığımız aynı noktaya batıyorum. İlmek kaydırma yapıyorum. Sabitliyorum. Tekrar 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Yine 10 tane ilmek çıkarıyorum. 10 defa batıyorum hemen yanındakine. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10 defa battım. Aynı şekilde ilmeklerimi şöyle çıkartıyorum son ilmeğe kadar. Sonra son ilmekle diğerini birlikte çıkardım. 3 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3. İlmek çıkardığım noktaya batıyorum. İlmeğimi kaydırdım ve sabitledim. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10 defa battım. Şöyle ilmeklerimi çıkarıyorum. Son ilmeğe kadar ikisini birlikte çıkarıyorum. 3 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3. İlmek çıkardığım noktaya batıyorum. İlmek kaydırma yaparak sabitliyorum. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Tekrar üstüne alıyorum ve 1, hemen yanındakine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 defa batıyorum. İlmeklerimi topladım en son ilmeğe kadar. Sonra bunun ikisini birlikte çıkartıyorum. 3 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3. İlmek çıkardığım noktaya tekrar batıyorum üstüne almadan. İlmek kaydırma yapıyorum ve sabitliyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Üstüne aldım. Hemen yanındakinden yine 10 tane ilmek çıkarıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10 ilmeklerimi çıkardım. Şimdi 1, 2, 3 zincir çektim. Aynı noktaya battım ve sabitledim ilmek kaydırmayla. Tekrar 4 zincir. 1, 2, 3, 4 zincir doladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 10. 10 defa battık. Şöyle çıkardık ve 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. En son yaprağımı da tamamlamış oluyorum. İlmek kaydırma yaptım. Bir tane zincir çekiyorum. İpimi biraz uzun kesiyorum. Hırkaya bağlarken lazım olacak. Şöyle çektim. Yapraklarımızı düzeltelim. Bu şekilde çiçeğimizin yaprakları tamam oluyor. Şimdi ortadaki bölümü yapacağız. Başka bir renkle yapıyorum ortasını. Şöyle sabitledim. 1, 2, 3 tane zincir çektim. En son zincirimi uzattım. Üstünü doladım. Ortadakinden 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9 tane ilmek çıkardım. 9, bir tane daha çıkarıyorum. 10. 10 tane ilmek çıkardım. Şöyle şu ipi tutuyorum parmağımla sıkıca. Bunları çıkarttım hepsini ve tuttuğum ipten şöyle bu şekilde bağlıyorum. Şimdi bir tane zincir çektim. Yine ipimi biraz uzun kesiyorum. Şöyle çiçeğimizin ortasına koyuyoruz. Şuradan arkaya doğru çektim. Bu ucunu da buradan çektim. Şöyle arkadan bağlıyorum. Sıkıca bağladım. Daha sonra bunu hırkaya sabitlerken kullanabiliriz. Çiçeğimiz bu şekilde tamamlanıyor. Şöyle.
Şimdi bunları hırkaya dikelim. Çiçekleri ördükten sonra dikerken ben iğne yardımıyla dikiyorum. Çünkü şu uçları sabitlemezsek kalkar. Hiç güzel bir görüntü olmaz. O yüzden böyle uçlarını ben sabitliyorum. Biraz uzun kesiyoruz ipimizi, çiçeğimizi yaparken. Şöyle şu şekilde şöyle yapayım. Şöyle sabitledim yaprağın birini. Tekrar yaprağın içinden batıyorum. Alttan, bakın alttan geçiriyorum iğnemi. Şöyle şu yaprağın hizasından çıkartıyorum. Sonra bunu sabitliyorum. Bu şekilde. Buradan yine alttan diğer yaprağa götürüyorum. Yaprağın hizasından şöyle. Buradan böyle çıkarttım. Tekrar batıyorum aynı yerden. Diğer yaprağın hizasından çıkartıyorum. Şöyle şöyle alttan geçiriyoruz ipimizi. Çiçeğimizi bu şekilde dikiyoruz arkadaşlar. Evet, çiçeklerimizi diktik arkadaşlar. Bu şekilde ben kollarına, önüne, iki öne diktim. Arkaya dikmedim. Sizin tercihinize bağlı. İsterseniz arkaya da dikebilirsiniz. Ben çok rahat olmayacağını düşündüğüm için yaslandığımızda falan. O yüzden dikmedim. Hırkamız bu şekilde. Yapan herkesin ellerine sağlık. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Kolaylıklar diliyorum.